Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 28 Şubat 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Tamamı gerçek resmi katalogtan ürünlerde ilk sırada duvar organizeri var. Mutfak ya da banyo için iki parça ürün 109 lira. Kaşıklı baharatlık seti gelecek, altılı fiyat 89 lira. Yapışkanlı ikili kesim panosu da geliyor. Dolap içine yapıştırılabilen ürün 149 lira. Arnica Tesla Plus toz torbası süpürge 28 Şubat'ta BİM'de. Fiyatı da 5290 lira. Kare cam tatlı kasesi çeşitleri adet fiyatı 32,50. Pirge'den şef bıçağı gelecek 18 santim 300 lira. Yine Pirge'den dilimleme bıçağı da olacak 16 santim 239 lira. Range'den buharlı mop var. Çok amaçlı buharlı temizleyici 2450 lira. Chef's Pro cam kapaklı kavurma sacı var 32 santim çapında 479 lira. Emaye sosluklar Benante'den 14 santim ürün 219 lira. Yine Benante'den Emaye kızartma tenceresi var 4 litre kapasiteli 400 lira. Range markasından saç düzleştiriciler 329 lira. Paşabahçe ürünleri de olacak 28 Şubat'ta. Elsia serisinden sürahi var 139 lira. Paşabahçe Elsia çay bardak altılı olarak satılacak 249 lira. Paşabahçe Elsia çay tabağı da gelecek. 18 santim ürünler büyük boy ikili olarak satılacak 149 lira. Chef's Pro'dan tek fiyat çelik ürünler var. 14 santim 16 santim seçenekler 300 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Emaye yuvarlak saklama kabı seti üçlü fiyat 500 lira. Emaye çaydanlık takımı da geliyor kırmızı renkte 600 lira. Çizgi gravürlü erzak kabı çeşitleri 1700 mililitrelik olanlar 79 lira. 1200 mililitrelik erzak kabı 59 lira. Ve 500 mililitrelik erzak kabı 42,50. Chefs'ten kek kalıbı çeşitleri gelecek, farklı seçenekler, ne alırsan 149 lira. Paşabahçe Frezya serisinden büyük boy kaseler var 2650 cc 99 lira. Paşabahçe Frezya tatlı tabağı da gelecek, altılı olarak satılacak 199 lira. Ve yine Paşabahçe'den kapaklı borcam tencere var 2600 cc 239 lira. Çizgi gravürlü pirinç süzgeci ve mikser kabı 3 litre kapasiteli 139 lira.
Saklama kabı çeşitleri gelecek, farklı seçenekleri var. Her biri 25 lira. Standlı bambu tuzluk seti 249 lira. Paşabahçe Maxi Patisserie ayaklı servis tabağı var 32 santim, fiyatı 300 lira. Paşabahçe Elsia ayaklı dondurmalık ikili fiyat 159 lira. Ve yine Paşabahçe Elsia serisinden kupa ikili fiyat 179 lira. Elsia kaselerde olacak dörtlü fiyat 269 lira. Benante'den desenli 7 parça çerezlik seti var 249 lira. Casilda Home'dan da bardaklı başucu sürahisi 700 cc 109 lira. Rakle'den desenli meşrubat bardağı adet fiyatı 45 lira. Keramika'dan da servis tabağı çeşitleri gelecek, her biri 79 lira. Paşabahçe'den frezya kase var 175 cc küçük boy. Altılı fiyat 129 lira. Paşabahçe frezya kase var 330 cc, altılı fiyat 169 lira. Kapaklı saklama kutusu geliyor 24 litrelik 119 lira. Ayarlanabilir çekmece içi kaşıklık 79 lira. Renkli kaşık seti dörtlü takım 29 lira. Kepçe kaşık altılığı çeşitleri de gelecek, farklı renkleri var 22,50. Paşabahçe Nova uzun meşrubat bardağı üçlü fiyat 109 lira. Paşabahçe Nova kahve yanı su bardak altılı fiyat 159 lira. Ve yine Nova serisinden üçlü su bardağı gelecek 99 lira. Tablet mop temizlik seti 11 litre kovasıyla 199 lira. Mısır kovalı pipetli bardak çeşitleri 49,50. Yuvarlak mısır kovaları 22,50. İkili mezze tabak var 79 lira. Paşabahçe borcam kase 1900 cc 149 lira. Paşabahçe altılı ramekin kase de geliyor 149 lira. Philips Airfryer olacak XX Large 4290 lira. Ören Bayan'dan favori batik yumak çeşitleri üçlü fiyat 129 lira. Ören Bayan favori yumak yine üçlü fiyat 89 lira. Ören Bayan star yumaklar da gelecek yine üçlü fiyat 79 lira. Bozuk para çantası çeşitleri de Ören Bayan'dan 69 lira. Tek kişilik mikrofiber yorgan geliyor 300 lira. Çift kişilik yorgan 349 lira.
Rubenis'ten baston şemsiye 10 telli ürün 249 lira. Molinella'dan tek kişilik lastikli çarşaf 139 lira. Çift kişilik çarşaflar 179 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi de gelecek 59 lira. Tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 199 lira. Çift kişilik olanı da geliyor 279 lira. Molinella'dan ikili desenli yastık kılıfları 59 lira. Pipetli mataralar 99 lira. Onlu silim askı 45 lira. Kaşıklı cam gıda saklama kabı olacak 300 mililitre 189 lira. Stanley'den mat gelecek 590 mililitre 1390 lira. Stanley yemek termosu 530 mililitre 1150 lira. Espresso fincan seti altılı 159 lira. Altus'tan 32 inç HD Android Smart LED TV 6595 lira. Yine Altus'tan 43 inç Ultra HD Google TV 10.990 lira. Dagi'den spor çanta çeşitleri var, farklı renkleri var 300 lira. Dagi'den erkek tişört çeşitleri 200 lira. Dagi'den kadınlar için sporcu büstiyer çeşitleri 159 lira. Dagi'den kadın ve erkekler için alt eşofmanlar 359 lira. Kapüşonlu sweatshirt de gelecek kadınlar için 400 lira. Kadın ve erkekler için pijama altı çeşitleri 119 lira. Erkek vücut bakım seti 700 lira. Spor ve egzersiz ürünleri de 28 Şubat'ta BİM Market'te olacak. Maxfit'ten boks torbası geliyor 449 lira. Yoga ve pilates topu 65 santim 200 lira. Direnç lastikli yoga pilates topu var 65 santim 439 lira. Nerd Pacific'ten yoga pilates gergi bandı üçlü paket 159 lira. Lastikli twister disk 239 lira. Portatif pilates ve yoga barı var 91 santim 179 lira. El kası geliştirici el yayı ikili 79 lira. Yoga pilates matı çeşitleri 369 lira. Ağırlık fitness eldiveni 169 lira. Kemerli sporcu masaj tabancası var 779 lira. Maxfit'ten Loop Band Set üçlü 59 lira.
Elastik esneme bandı 139 lira. Karın kası sistemi 199 lira. Egzersiz çekme kayışı 295 lira. Maxfit X3 yürüyüş bandı da gelecek 6990 lira. Yoga pilates çemberi 200 lira. Göğüs genişletici spor aleti 139 lira. Fonksiyonel egzersiz barı 2200 lira. El ayak bilek ağırlığı da olacak 159 lira. 15 kiloluk dumbbell seti geliyor 659 lira. Dumbbell çeşitleri gelecek 2 tane 5 kiloluk 359 lira. 2 tane 2 kiloluk dumbbell 200 lira. 2 tane 1 kiloluk dumbbell 119 lira. Forever sırt masaj topları 300 lira. 9 bilyeli masaj eldiveni 300 lira. 3 bilyeli masaj aleti 200 lira. Kol bacak roller masaj aleti 129 lira. Dynamic akupunktur kalem masaj aleti 169 lira. BİM 28 Şubat kataloğunu inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.